Ama he?
Delisin değil mi biraz? Delisin değil mi? Var değil mi? Delilik var. Kabul et, kabul et.
Yok, hayır. Ya güzel bir deliliğim var, yapıcı ama.
Tatlış bir delilik. Sende var mı delilik?
Tatlış değil canım.
Kesin var yani.
Tatlış ne?
Tatlış değil.
Tatlış değil yani. Sivri ama yapıcı.
Anladım. Sende var mı?
Evet, zaten bu programa katılıyorum. Türkçe tamamen anlamıyorum. Yani <laughs> gülüyorum ama bir şey anlamıyorum.
Ben ilk sene konservatuvardan, ilk sene okuldan deli diye atıldım.
Gülüyorum ama bir şey anlamıyorum.
Bayağı böyle herhalde bu deli diye yani böyle. Ama tesadüf bütünleme sınavı çıktı. Sonra Müjdat Gezen dedi ki ya bu deli ama çok güzel bir deli dedi ya. Bu bizim okulda olsun dedi. İlk sene gerçekten gönderildim yani. Bayağı bitti konser. yedi yaşından beri oyunculuk eğitimi al, okulu kazan. Her şey tamam, havam da var böyle. Çok da zor bir parça seçmişim. Kafa biraz şey falan diye. Bütün jüri böyle konuşmuş benim için. Tiya- Şöyle demişler, tiyatro hayatının ağır külfetini kaldıramaz demişler.
Kafa biraz
Yani ağırlığını, çirkin, hani ünlü olur, camiayı bilmem ne kaldıramaz, sağlığı bozulur demişler.
camiayı falan. Kaldırabiliyor musun şu an?
Zaman zaman. Ama hiç ilgimde değiller ya.
Ee,